Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Antakya ilçesi Ekincı Mahallesi Muhtarı Selim Yılmaz ile mahalleye dönüşen beldenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederiz. Evet muhtarım, burası beldeydi. Kaç yılında belde olmuştu burası?
Evet. Bizim 20 yıl belediye tarihimiz var.
Evet.
20 yıl. Daha önce yukarı Ekinci, aşağı Ekinci birleştirildi.
İki mahallede oluşuyor değil mi? Evet.
Bir mahalleye dönüştürüldü. Ve bu iki köyün birleşiminden 20 yılda yapılan belediye çalışmaları maalesef bir köy sıfatına getirilmemiş.
Evet.
Bunun için ben bu seçimde adaylığımı koyup muhtarlığı kazandım. Ama bu beldeye, artık belde öldü, mahalleye yararlı bir insan olmak için adaylığımı koydum ve halkım için çalışıyorum.
Ya, evet.
Gece gündüz dilenci gibi.
Evet.
Sosyal Yardımlaşma Derneği'ne, Antakya Belediyesi'ne, TEDAŞ'a, maalesef Büyükşehir Belediye Başkanı'na.
Evet.
Şimdi bizim burada mahallede sorunlarımız çok. Ne kadar hizmet yapsam görünmüyor. Çünkü açığımız çok.
Evet.
TEDAŞ'a gelince TEDAŞ elektrik geldiğinden bu yana aynı teli, aynı direği maalesef paylaşıyoruz. Bu konumda trafodan uzak aboneler maalesef cihazları yanıyor, lambaları yanmıyor, mağdur durumda. Bu konuda TEDAŞ'a 6. ayda, 7. ayda, 8. ayda, 9. ayda, 11. ayda değerli vali yardımcısı kaymakamın bir toplantısı var TEDAŞ'tan. Tabii ki kaymakamlığa da dilekçem var. TEDAŞ'ın bütün direklerin numaralarını vererek okulda mesela klima sobaları değiştirdik, klima koyduk. Onlar da çalışmaz hale gelmiş. Bu konuda TEDAŞ Duyarlı davrandı ve en kısa dönemde bu sorunları çözeceğini söyledi. Hatay Büyükşehir'ine gelince bizim burada Ekinci Beldesi en büyük sorunumuz su sorunu.
İçme suyu mu?
İçme suyu.
Evet efendim.
İçme suyu biz seçimden önce de su yoktu. Maalesef Mart'tan sonra yaz geldiği gibi su da yok. Biz bu değirmeni kaplarla çalıştırmak istedik.
Taşıma suyla değil mi?
Taşımayla, bu 110 hat suyun yardımıyla değirmen dönmedi.
Evet.
Ama neticede 11. ayın 10'undan sonra bir yeni koyu, bir de başka bir koyudan ek olarak yani maalesef 2014 sonlarında suyumuza kavuştuk.
Su sorununu çözdünüz değil mi efendim?
Su sorunu çözüldü diyorum Allah'ın izniyle.
O zaman muhtarımız cennet diyelim sayın izleyiciler.
Yalnız bu su sorunu çözüldüğü gibi şimdi su aktı. Bizim altyapı borular gene çağlayan sudan, yani 40 yıldan beri var olan borularımız var.
Evet.
Bu borular
Evet.
o gelen suları kaldırmayacak kadar güçsüz. Yani burada şimdi bizim bazen günde 10 tane patlak oluyor.
Evet.
Su patlağı.
Evet.
Bunu da hat suya dile getirdim. Bunu da inşallah şebeke olarak bazı yerlerimiz tümü değil de ama ben tümüyle dile getirdim. Yani bu değirmen de böyle dönmeyeceğini bildirdim. Bunu inşallah Hatsu duyarlı olup da bu sorunları çözer. Yollara gelince yollarımız bu 2014'ün 2013'ün sonlarında bizim belediye zorunlu olarak artık köylerin kanalizasyonu bitmiş, bizim belde daha öyle bir girişime girmemişlerdi.
Evet. Kanalizasyon yok muydu belediye büyükken?
Yoktu. 2003'te yoktu maalesef. 2013'ün sonlarında bu kanalizasyon şebekesini başlattılar. Bütün ne var, yol varsa hepsini alt üst ettiler.
Yollar bozuldu.
Yarıda yarı yamalık olsa bile 2014'te bu seçimden 5-10 gün önce kanalizasyon bitti diye kapattılar.
Evet.
Çalışıyor mu sağlıklı efendim? Sağlıklı çalışıyor mu?
Şu an sağlıklı çalışmıyor kanalizasyon.
Evet, yani alın
Her yerde şimdi 3 yerde dereye vermelerine rağmen gene kanalizasyonumuz tıkanıyor.
bak tıkanıyor. Evet sayın izleyiciler, burada evet.
Çünkü döşenen boru maalesef
Kapasite uygun değil.
o belediyeyi kapsayacak bir alanda değil.
Evet.
Bunun için gene Hatsu'ya bu kanalizasyon şebekesinin yarı yamalık artı bazı sokaklar diyelim, bazı evlerin daha öyle bir şansı yok. Kanalizasyona maalesef kavuşmamış.
Yani bu Ekinci Mahallesi'nin bir bölümünde kanalizasyon yok. Doğru mu efendim?
Yoktur.
Evet.
Bu konuda da büyük şehre görev düşüyor. İnşallah bu senede böyle bir işlere başlarlar. Söyledikleri şu an yeni yeni ihaleler verilecek. Bu artı Antakya Belediyesi'ne gelince bizim bazı yolları onarımını yapıyor, açıyor. Fakat yollarda alt temel yok.
Evet, altyapısı yok.
Altyapı olmadığı için bizim efendim yaptığımız yol bir yağmurla yok oluyor.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşa katılıyorum. Türkiye'nin birçok yerinde aynı sorunla karşılaşıyoruz. Biz bir hizmet yapılıyorsa kalıcı bir olarak yapılmasını istiyoruz. Yani altyapısı yapılmadan yollar yapılıyor. 3 ay geçmeden yol eski haline daha kötü duruma geliyor.
Maalesef çok üzülüyoruz ve her ufak bir yağışta halkımızın bir kısmı şeye maruz kalıyor.
Değil mi efendim? Mağdur oluyor.
Su felaketi yaşanıyor.
Evet.
Sular evlerin içine giriyor. Zor duruma düşüyorlar. Bu konuda bu altyapıyı Antakya Belediyesi mi, Büyükşehir mi yapar? Artık ilerisi günlerde göreceğiz. İnşallah böyle bir girişimleri olur, böyle bir sıkıntılar Ekinci Mahallesi'nden giderilir inşallah.
Evet, şimdi zaten iş paylaşımı var zaten. Evet inşallah sayın izleyiciler. Kaç nüfusu var muhtarım buranın?
Efendim,
Nüfus ne kadar Ekinci Mahallesi'nin tamamının? Nüfus ne kadar?
nüfus şu an bizim burada şu an yeni yerleşim şeyi var. Şu an için yani benim muhtarlığımdan bu yana aylık en düşüğü 200-250 kişi geliyor, yerleşim yapıyor.
Vatandaş yerleşiyor, geliyor. Evet sayın seyirciler.
Yerleşim şu an İnönü Bulvarı bir Ekinci daha oldu yani onu diyebilirim.
Evet. Evet.
Yani şu an 20 bin nüfusa yanaşacak kadar
Evet. Nüfusumuz oldu.
nüfusumuz var. Yani 20 bin yakın.
Evet. Sayın izleyiciler, Ekinciler Antakya'nın en gözde yerlerinden bir tanesi. Samandağ Karayolu üzerinde hem adliye var hem Antakya merkeze yakın, değil mi efendim? Devlet hastanesi yakın.
Antakya 75. Yıl Bulvarı benim sınırım. Milli Eğitim Müdürü, Nüfus Dairesi, TEDAŞ, kaymakamlık bizim bitişimiz, sınırımız.
Evet. Sınır.
Yani Antakya diyeceksin, Antakya'nın göbeği desem yalan söylemem.
Evet. Evet. Evet, yani gelişime en uygun yerlerden bir tanesi ve muhtar arkadaşımız.
Ekinci Mahallesi, yani şu an Antakya'da bina, yerleşim birinci sırada yer alıyor.
Evet.
Bunu araştırabilirsiniz.
Evet, yok zaten görüyoruz yani güzel bir Ekinci'nin konumu çok güzel sayın izleyiciler.
Evet, evet.
Yani buranın insanları da sıcakkanlı. Zaten Hatay'ın medeniyetlerin beşiği, bütün burada medeniyetler kardeşçe barış içerisinde yaşıyor. Değil mi efendim?
Efendim.
Artı Suriye'den gelen göçmen vatandaşlarımıza en fazla kucak açan, bakan, besleyen, onları koruyan da Hatay halkı. Doğru mu efendim? Hem görüyoruz muhtar arkadaşlarımız bugün Demirköprü muhtarını da buradan tebrik etmek istiyorum.
Evet, evet.
Hüseyin Şahan arkadaşımızı. Suriyeli vatandaşlarımıza da okul yaptırmış. Yurt dışı bağlantılı Alman bir şey firmanın da şeyiyle orada eğitim öğretim görüyor.
Evet. Evet. Evet, evet.
Onları da hepsini çektik. Tüm dünyaya duyuruyoruz. İşte dediğimiz gibi Hatay'ın insanı duyarlı. Mutlaka biz her vatandaşın çevremize duyarlı olmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
İyi.
Evet.
Dileğimiz bu.
Evet, muhtar arkadaşımızı ben tebrik ediyorum sayın izleyiciler.
Evet.
Bir soru sormadan kendisi soruların tamamını güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde izah etti.
Evet. Ben de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş Bey'e, değerli Antakya Belediye Başkanı Sayın İsmail Kimyacı Bey'e, TEDAŞ müdürlerine bizim için duyarlı olmaları ve işlerinde başarılar diliyorum.
Evet. Evet.
Hepsine saygıyla selamlıyorum. Hepinize, basına da onlara da teşekkür ediyorum ama biraz duyarlı davranmalarını istiyorum.
Evet, sayın izleyiciler, biz de hem Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza Sayın Lütfü Savaş'a hem Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyacı'ya çok teşekkür ediyoruz. Halkın sorularına eğiliyorlar. Yeni işte Hatay tüm şehir olduğu için daha oturuyor, yavaş yavaş oturuyor. Hizmetler bu yıl işte hava şartlarında uygun olduğunda başlayacağını belirtiyorlar. Ama biz Hatay'ın genel sorunu olan elektrik sorununun mutlaka çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
30-35 yıl, 40 yıllık elektrik hat ve direkleri çağın çok gerisinde kalmış. Muhtar arkadaşımız da izah etti. Uzak yerlerdeki evlerin elektronik eşyaları yandığını belirtti. İşte biz de İskenderun'da ikamet ediyoruz. Orada da aynı sorunlar var. Bizim de yani ben gazeteci olarak benim de kendim bizzat elektronik eşyam yandı sayın izleyiciler. O nedenle TEDAŞ'ı mutlaka bu konuda belli bir yerden başlayarak elektrik hat ve direklerinin yenilenmesini istiyoruz. Değil mi efendim? Vatandaşımızın yani zor şartlarda zaten geçiyor insanlar.
Bu konuda duyarlı davranmalarını istiyorum.
Duyar davranmasını istiyoruz.
Özellikle Antakya Belediyesi, Büyükşehir Belediye iş yapmalarına rağmen görünmüyor.
Evet.
Ama maalesef ne yapalım? Yani köy sıfatına getirilmemiş bir belde bırakılmış, mahalleye dönüşmüş, temeli yok.
Evet. Evet.
Tabii ki bu inşaat temelsiz olmaz.
Temeli yok. Evet. Umut.
Yani bu onun için ağır görevler düşüyor belediye başkanlarına, Sayın TEDAŞ'a müdürlüğüne. Bu konuda biraz yük ağır ama Allah büyük.
Evet.
Her yükün altından kalkabileceğine inanıyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Hepsine de teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Muhtarım emekli misiniz?
Özellikle Antakya Fen İşleri bizim mahalleye çok uçum yapıyorlar. Onlara da özel olarak hepsine başarılar, teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet. Biz de sayın izleyiciler araştırmacı gazeteci olarak Ekinci Mahallesi Muhtarı Selim Yılmaz'a başarılar diliyoruz.
Sağ olun, var olun. Şeref verdiniz.